Dünya dışı varlıkları gözlemlemek, astronominin temel yapı taşlarından birisi olduğunu artık tartışmaya bile gerek yoktur. Fakat her nedense bu konu hakkında çok fazla yol kat edilemedi. UFO'lar hakkındaki yegane bilgilerimizi ya tanıklara ya da CIA'nin yayınladığı raporlara dayandırabiliyoruz. Bu kanıtların da doğal olarak doğruluğunun ispatlanması giderek zorlaşıyor. Peki gökyüzünü gözlemleyerek kanıtlamaya çalışsak da inanmayanlar olmayacak mı? Sorusunu kendi adıma cevaplayabilmem şimdilik zor. Eğer ki gerçekten de UFO'ların var olduğunu, tüm insanların kabul edeceği bir yöntemin olabileceğinde hemfikir olabilirsek, belki de bu yönde araştırmalar yoğunlaştırılabilir. İnsanlar bilindiği üzere daha çok gördüklerine inanmaya meyillidirler. Durum böyle olunca UFO'ların varlığını ispatlamaya çalışan araştırmacılar da bizlere anlık olarak önceden kanıtı yapılmış yöntemlerle açıklamaya çalışıyorlar. Söylemek istediğim aslında devletler blue beam teknolojisiyle yapay uzaylı istilası düzenleyecekler gibi komplo teorilerine dayanan söylemlerden oluşmuyor. Daha çok bilimsel ve akla daha yatkın olarak gerçekleştirilebilecek ve bu tür olgularla yakından ilgilenen bir araştırmacının da bir şekilde ulaşıp sağlıklı bilgiler alabileceği yöntemlerdir. Daha öncelerdeki birçok yapay zeka videosunda değindiğim üzere yapay zeka ve uzay çalışmaları işbirlikleri sayesinde uzay hakkında bilmediğimiz pek çok bilgiye ulaşabilir, uzay hakkındaki pek çok sorunumuzu çözebiliriz mottosunu ileri sürmüştüm. Bu mottoyu destekler nitelikte fakat biraz daha farklı bir bakış açısı sunarak yapay zekanın gerçekten insanlığa neden yararının büyük olabileceğini göstermek istiyorum sizlere. Şu anda ekranda gördüğünüz kişi ünlü İngiliz fizikçi Stephen Hawking. Eğer uzaylılar bizi ziyaret ederse Kristof Kolomb'un Amerika'ya ayak basması gibi olacaktır. Bu yerli Amerikalılar için hiç iyi olmamıştı. Akıllı varlıkların tanışmak istemeyeceğimiz türden şeylere nasıl dönüşebileceğini görmek için kendimize bakmamız yeterli. Sözlerini akıllı sistemiyle ekranına yansıttığında takvimler 2010 yılını gösteriyordu. O zamanlar bizim için yapay zeka ile uzay üzerinde çalışmalar ve araştırmalar yapmak hayaldi ve elimizde de görece kısıtlı imkanlar vardı. Fakat artık durum böyle değil. Birazdan değineceğim bir çalışma aslında Hawking'in belirttiği sona mı yaklaşıyoruz sorusunu artık doğruya daha yakın ve insanlığın güvenliğini tehlikeye atmadan bir şekilde yanıtlayabilir. Harvard Üniversitesi Astronomi bölümünde profesör olan Avi Loeb liderliğindeki çok kurumlu bir bilim insanı ekibi tarafından yönetilen Galileo projesi, yok olmuş veya hala yaşamlarını sürdürmekte olan dünya dışı akıllı yaşam formlarını ortaya çıkarabilecek kanıtları aramayı planlıyor. Çalışmanın temelini başta da dediğimiz gibi yapay zekanın desteklediği bir algoritma oluşturuyor. Öncelerden beridir kullandığımız bir teknoloji olan teleskoplara entegre edilecek bir algoritma sayesinde daha önce gözle gözlemlediğimiz fakat gözden kaçırdığımız bazı ayrıntıları fark edebileceğiz.
Böylelikle acaba keşfettiğimiz bu detay bir UFO'ya veya akıllı bir topluma mı ait sorularını sorabileceğiz. Fakat bu aşamada sistem kesinlikle bir kalıntı bulunacak gibi bir iddiayı ne yazık ki ortaya koyamaz. Bu tür araştırmalar için oluşturulmak istenen proje aslında ilk olacak projelerden biri değil. Bu tip araştırmalar 1971'den bugüne kadar SETI yani Search for Extraterrestrial Intelligence isimli NASA'ya bağlı bir proje çatısı altında halihazırda yürütülüyor. Projenin amacı dünya dışı bir uygarlıktan veya uzak bir gezegenden gelen mesajların varlığının saptanması ve var olduklarının saptanması halinde bunların incelenmesidir. Hatta SETI 1977'de uzaydan gelen farklı bir sinyali dahi bize iletebilmişti. Bu sinyal Wow sinyali olarak adlandırılır. Peki elimizde başarılı bir sistem varken neden ayrıca böyle bir projeye ihtiyaç duyuldu? SETI, büyük radyo antenleri kullanarak kozmosu araştırma fikriyle radyo teleskoplarının üretilmesi ve geliştirilmesine yol açtı. Dahası insan çabalarıyla oluşturulmuş televizyon ve radyo gibi iletişim aygıtları gibi bir yan ürün olarak önemli elektromanyetik radyasyon da yayabiliyor. SETI'ye göre bir dünya dışı medeniyet keşfetmenin tek yolu Güneş sistemi dışındaki bir yerden doğal olmayan radyo dalgalarını tespit etmek olabilir. Bu amaçla antenler vasıtasıyla gönderilen radyo dalgalarıyla bazı akıllı yaşam formlarına sürekli mesajlar gönderiliyor. Ve biz gönderilen bu mesajların cevabını almak için sürekli uzayı dinliyoruz. Fakat kayda değer bir sinyalin sadece wow olmasından dolayı aslında SETI günümüz için biraz eksik kalıyor. Ayrıca videonun başında bahsettiğimiz Hawking'in söylediği sözü hatırlayabilirsek eğer, sürekli derin uzaya radyo dalgaları göndermenin de aslında ne kadar tehlikeli olduğunu anlayabiliyoruz. Tüm bu dezavantajları inceleyen NASA bu projeden ümidini kesmiş olmalı ki SETI projesi kaynak yetersizliğinden dolayı 2011'de kısa bir süreliğine durduruldu. Fakat giderek azalan bir bütçeyle 2012'de yeniden faaliyete alındı. SETI projesi anlaşılacağı üzere birçok dezavantaja sahip ve dünya dışı varlıkların bize bir mesaj göndermek istedikleri zaman çalışabilecek bir sistemdir. Belki de hiçbir zaman onlardan bir mesaj alamayacağız. Ayrıca herhangi bir mesaj almıyorsak dahi onların var olmadıklarını da dile getiremeyeceğiz. Belki de bu şekilde bir varlık gösterme eğiliminde olmayabilirler. İşte tam da bu noktada Galileo projesi aslında SETI'nin eksik kaldığı bir noktayı tamamlamak istiyor. Sadece insanlığı tehlikeye atıp evreni büyük kulaklarla dinlemektense yapay zekanın yardımıyla sürekli gökyüzünü tarayıp potansiyel kanıtları toplayabilmek daha mantıklı gibi geliyor.
Gelin sizi Oumuamua ile tanıştırayım. Ekrandaki görsel Oumuamua'nın ta kendisi. Bilim insanları ilk defa Oumuamua'yı keşfettiklerinde sadece doğru zamanda doğru yere bakıyorlardı. Oumuamua, Ekim 2017'de NASA'nın Spitzer uzay teleskobu tarafından keşfedildi. Gözlemler sırasında normal bir asteroidmiş gibi görünse de Oumuamua'da göze çarpan bazı farklı özellikler bulunuyordu. Bunun üzerine bazı bilim insanları aslında onun akıllı bir yaşam formu tarafından oluşturulmuş ve yıldızlar arası uzay yolculuğu yapmış olabileceğini ileri sürdüler. Ancak bu insanların ellerinde olan imkanlarla bu söylemlerini daha sağlıklı nasıl ispatlayabilirlerdi ki? İlgili sorunu çözebilmek için daha gelişmiş özelliklere sahip gözlem araçlarına ihtiyaç duyulmaya başlandı. Galileo projesini ilk düşünen Profesör Loeb de aslında Oumuamua'nın bir uzaylı ürünü olduğunu ileri sürenler arasındaydı ve bunu ispatlamak için Galileo projesini hayata geçirmeye çalışıyor. Loeb'e göre Galileo projesi için Oumuamua aslında bir ilk adım. Eğer ki bu cisim gerçekten de akıllı bir yaşam formu tarafından gönderildiği anlaşılabilirse bu zaten büyük bir devrim olur ve artık bu saatten sonra tartışılacak şeyler varlıkların bizden ne kadar uzakta oldukları ve zararlı olup olmadıklarıdır. Ayrıca bilim insanlarının Oumuamua'yı SETI ile de araştıramayacağına göre Galileo projesi artık hayata geçirilmesinin neredeyse zorunlu olduğu bir proje haline geldiği üzerinde duruluyor. Bu anlatımda sürekli Galileo projesinin avantajları üzerine durduysak da tabii ki bu projenin de dezavantajları bulunacaktır. Fakat bunu projenin hayata geçirilmesinden ve bazı deneme çalışmalarından sonra görebileceğiz. Proje içerisinde sürekli Galileo ismini söyleyip duruyoruz ama kim bu Galileo peki ve nasıl bir önemi var ki böyle bir projeye adı verilmiş? Galileo ya da tam adıyla Galileo Galilei, İtalyan bir astronom, fizikçi, mühendis, filozof ve matematikçidir. Rönesans'ın bilimsel devrimine büyük katkıda bulunan bilim insanına gözlemsel astronominin babası, modern fiziğin babası ve bilimin babası gibi isimler verilmiştir. Gözlemsel astronomiye katkılarının arasında Venüs'ün evrelerinin teleskobik kanıtı, Jüpiter'in en büyük 4 uydusunun keşfi ki bu uydulara sonrasında Galileo'nun uyduları adı verilmiştir, Güneş lekelerinin gözlemi analizi bulunmaktadır. Galileo ayrıca uygulamalı bilim ve teknoloji alanında da çalışmış ve askeri pusula gibi başka pek çok alet de icat etmiştir. Tüm bunları 1564 ila 1642 yılları arasında yapabilmiş bir bilim insanı olan Galileo, aslında uzay bilimi ve pek çok bilim dalına da atıflarda bulunarak insanlığın kaderini daha erkenden belirleyebilmiştir. Bu bilgilerin ışığında geleceğimizi belirleyebilecek potansiyel bir projeye onun isminin verilmesi de tesadüf olmasa gerek.
Bu bölümü Galileo'nun 1632'de yayınlanan İki Büyük Dünya Sistemi Hakkında Diyalog adlı kitabında geçen bir sözle sonlandırırken aslında tüm bu bölümü tek bir sözle de özetleyebileceğimizi anlayabiliriz. Bütün gerçekler bir kez keşfedildikten sonra anlaşılması kolaydır. Asıl mesele onları keşfetmektir. Bizi ekranda ve açıklamalar kısmında yer alan sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir, kanalımızın gelişebilmesi için bu videoyu paylaşabilir, videoya yorum yapabilir, videoyu beğenebilir, kanala abone olup çan simgesine tıklayarak yeni bir video geldiğinde anında alacağınız bildirimleri aktif edebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere, sevgiyle kalın, hoşça kalın.